Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, merhaba çocuklar. Bugün Dan the Man'de bu bölümü oynamıştık en son, hatırlıyorsunuz, bitirememiştik ve bitireceğiz. Arkadaşlar şimdi en son burada kalmamıştık aslında ama oraya ben yine geleceğim. İsterseniz hatta ben durdurayım ama yine mi düştüm ya?
Benim.
Arkadaşlar ben ya Feda bir sus.
Bilmiyorum.
Ben oraya gelene kadar videoyu durduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar en son burada kalmıştık. Ya geldim. En son buradaki dövüşte oyun takılmış. Yani bu sefer şansımız bol diyorum arkadaş.
Bom. Bom. Ha şuraya git.
Abi burada fazla bir şey var. Yani oho.
Korna var 1 metre uzak.
Aynen, korna var, 1 metre uzağa, çok mantıklı.
Ama korna var diye de siz de dikkatli olun.
Boom.
Korna var diye siz de dikkatli olun ama.
Bu ne? O ne olmaz. Ay, ay.
What? No.
Yanar. Abi inmeyeyim aşağı.
No. <laughs> Ay bir tokat attım.
Bu arada korona olduğu için dikkatli olun.
<laughs> Korna var.
İyi olun.
Uza uza.
İki taraftan da gelebilirler.
No no.
Bum bum. Biri gitti.
Gidemedim bile.
Bum bum.
<laughs>
İkisi de aşağı indi. Biri yukarı çıktı. İkisi de yukarı çıktı. Oh.
Ay. Bakacaklar. Oh.
Ateş edecek.
Dur. Dur.
Hı.
Gelemiyor ki. Ah.
Biri gitti. Öbürü kaldı.
O da gitti. Hello.
O bir şat.
Geliyor geliyor. Ay. Nope. Nope.
Evet. Abi saçma.
Ha, Filiz bak. Filiz be.
Filiz be, Filiz be. Ateş, ateş, ateş. Gel buraya. Ateş, ateş. Bu kalmadı. 5 tane kaldı.
Kalmadı. Kaldı yani. Ye bir şey abi topla bana.
Arkadaşlar, biz burayı da bitirdik.
Ha şurada gizli alan, gizli alan.
Biraz süren bir
Gizli alan.
gizli bölge vardı bu arada burada. Oraya da gideceğiz.
Ben alacağım.
Tamam Feda.
Ben şuradan.
Tamam sen aç. Tamam Feda.
Şuradan üste çık.
Arkadaşlar şimdi şuradan üste çıkmıyoruz. Bu sefer aşağı iniyoruz yine. Burada bir gizli bölge vardı. Biz de Fetta aldı yine şimdi. Ben de bu gizli bölgede prosuyumdur. Hemen söyleyeyim. Ha Fetta nasıl atlayacaksın? Dur bir parayı al. Nasıl atlayacağım Fetta'cığım?
Ay.
Ya çok saçma oldu ya.
Ay.
Sen böyle misin ya? Bir ver. Ya bir ver.
Ay. Ya senin yüzünden.
Oo, bir versene.
Ne?
Aa, öyle atlanır mı?
Ne?
Direkt üstten atlayacaksın hepsini. Aa.
Noob mu?
Bak sen, bak şuna açılınca ya Fettah. Versene bir ya. Ver, ölmek istemiyorum Fettah. Checkpoint istiyorum ya. Arkadaşlar.
5000 param var.
Evet. Ne var? İşte böyle atlayıp bütün elmasları alıp böyle kolayca gidecektin. Neyse burada kalp çıkacaktı bundan. Evet. Hatırlıyorum daha önce.
Kahve yedik. O kahve yenilmez.
Sonra arkadaşlar yani şimdi arkadaşlar burada checkpoint vardı. Checkpoint sonunda.
Ben hemen.
Tamam Feda, özür dilerim. Bir dahaki checkpoint'i sen alırsın. Ha, reklam çıktı.
What? Hayır.
Arkadaşlar reklam bitince arkadaşlar bakın yine bozuldu ama söz veriyorum. Bir dahakine tam tamına bakın tam tamına buradan başlayacağım. En baştan böyle uzun uzun çekmeyeceğim, tamam. Hepinize Ramazan'ı kutlu olsun. Koronadan korunun. Görüşmek üzere.